Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Herkese iyi hafta sonları dilerim arkadaşlar. Bugün 5 klanımızda Klan Savaş Ligi sonuçlarımızı gerçekleştireceğiz. Ana klandaki lig sonucumuzdan sonra bir de canlı saldırı gerçekleştireceğim Efsane Ligi'nde. Ana klanla başlayacak olursak Şampiyon 1 liginden daha yukarı zaten gidemiyoruz arkadaşlar. O yüzden ligimiz değişmedi. Şampiyon 1 liginde tamamladık. Kişi başı 501 tane madalya gelmiş durumda. Lig sonuçlarımıza hemen bir bakalım. Son savaşımızda kazandık. 42-40 tamamlandı. Gerçekten başarılı sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum. Ama ligde baktığımızda ikinci sırada kapattık. Ligin birinci videosu kana kan dişe dişte bulunan Dünya Şampiyonası'ndaki JX Tiger klanı Arap atı misali sonradan açıldı. İlk gün yenmiştik adamları. Sonrasında bizden başka kimse yenemedi ve adamlar birinciliği üstlendi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz etapta. Ligde 6 gün boyunca Grand Park klanı birinciydi arkadaşlar. Ama son gün Grand Park'ı biz yenince üstlerine çıktık ama birinciliğe çıkamadık. Birinci de JX Tiger klanı oldu. Son 2 günlerini kaybetti adamlar. Yani boş beleş klanları yenmişler. JX Tiger'la biz gelince bir dur dedik. İkinci sırada tamamladık. Gayet başarılı bir sezondu bizler için. 501 madalyada gayet güzel bir sonuç diyebiliriz. Sezon sonuçlarına gelip bonus dağıtımını gerçekleştirelim. Hüseyin'i tebrik ederim. Arkadaşlar 7 gün boyunca üçlük attı adam. 21 yıldıza ulaşmış. İkinci sırada Kaya kardeşimiz var. Onu da tebrik ederiz. Çok başarılı savaşlar var. Zaten gördüğünüz gibi 20 yıldız. Bir fire veren bayağı kişi var. Komutan Yusuf, Uluç, ben. Oo, bende bir tane fire varmış. Emrullah'ta da bir fire varmış. Evet, herkesi tebrik ederiz arkadaşlar. Özellikle de ilk etapta bonus alan dostlarımızı. Şöyle evet, ilk 10 kişiye bonus verebiliyoruz. En son kişi de Enes kardeşimiz. Üstünde Batu var, Kadir var, Cem var, Emrullah var. Ben, Uluç, Komutan Yusuf, Kaya ve Hüseyin. Evet, bu ekibe kişi başı 105 madalyadan dağıtım sağlıyorum arkadaşlar. Ve 105 de buradan geldi. Toplamda 606 madalya gelmiş durumda. Dükkanımıza girelim. Hemen bir tane buradan çekiç almak istiyorum. İnşaat çekiçini alalım. Hatta diğer çekiçlerden de alsak mı? Güncelleme gelir mi? Şimdilik bir bekleyelim abi. Acele etmeyelim. Zaten köy bitmek üzere. Şimdi yükseltmelerimiz devam ediyor arkadaşlar. Kalan artık iksir toplayıcı, kara iksir sondası, altın madeni ve tuzaklar kaldı açıkçası. Duvar açısından baktığımızda da 73 duvarımız kalmış durumda. Laboratuvarı hemen göstereyim. Yani buradan da bir çekiç almadım. Büyü veya yükseltme. Evet, büyümüz varmış bu arada. Oo, ama şu an tomruk yükseltmede. Büyü için hemen bir yükseltme yapıp kitap vuracağım. Ardına yükseltme yapmak için bir çekiç alabiliriz. Bakın bu yüzden acele etmeyelim dedim. Bir tane büyü çekici alalım. Üçüncü seviye her türlü atacağız. Şöyle baktığımızda başka bir şey kalmış mı? Bir tane de yeni kışlanın seviyesi gelmişti ya. Onun seviyesi kaldı. Tomruktan sonra kalan bu iki tanesini de hızlıca yükseltiriz.
Şimdi inşaat çekiciyle ne yükseltmesi yapacağız? Kaya saçarı saklamıştım çekiç vurmak için. Şu an Tesla'ları falan yükseltiyordum. O yüzden hızlıca bir kaya saçar yükseltmesi yapıyorum. Şöyle bir baktığımız etapta arkadaşlar kalan tuzaklarımız önemli olanlar, yani savunma açısından bir de Tesla'larımız bulunuyor. Diğerlerini zaten saymış bulunduk. Bildiğiniz üzere Efsane Lig'de kraliçe yürüyüşlü geri çağırma büyülü orman binicisi saldırısı yapıyordum. Bugün bir değişiklik yaptım açıkçası, birazcık sinirlendim. Süreden patlamak artık beni sinirlendirdi. Dedim bir müddette süper okçu yapalım. Hani geri çağırma büyülü orduyu sürekli kullandık, artık sıkıldım yani. Şöyle bir savaş günlüğünü göstereyim. Burada zaten karar verdiğim nokta şu %68, 22 kupa aldığım savaş oldu. Sonrasında süper okçuyla saldırdığım iki köyden 3 yıldız almayı başardım. Bakalım yine aynısını kullanacağız. Başarılı olabileceğiz mi? Direkt saldırıya geçiyorum arkadaşlar. Evet, düzenimiz bu şekilde. Şimdi nerede süper okçularımızı indirebiliriz? Belediye binasının oradan bir monolit alımı, tekli cehennem, belediye binası güzel bir nokta. Sol tarafta da güzel bir değer var. Şimdi sol taraftaki zehir kulesi beni birazcık tırsıttı. Sağ tarafta da boşluk olması tırsıttı açıkçası. Bu boşluktan dev bomba çıkarsa GG oluruz. O yüzden daha garanti noktalar aramaya çalışıyorum. Hani süper okçuların patlamayacağı bir etap seçmeye çalışıyorum. Şu sol taraf daha garanti gibi ya. Şu zehiri donduracağım arkadaşlar. Şöyle roketlerle hemen bir tanklama yaptım. Oo, ben bu arada unuttum. Şöyle indirelim. Tamam, zehir aktif olmadan indirdim. Arkadaşlar klan kalesine ben zehir büyüsü almışım ya. Yanlışlıkla. Aklım diğer orduda kalmış, dondurma alacaktık. Neyse ki zehirin dibinde indirdik ama bir problem yaşanmadı çok şükür. Şöyle bir görünmezlik dağıtalım. Oradan kaya saçarı indirdik. Zehir kulesini alıyoruz. Son bir görünmezlik daha attım. Süper okçular birazcık kaydı ama merkezdeki kartalı aldık. Cehennemi de aldık. Of of of. Şimdi sağ tarafta güzel bir temizlik olduğu için sol taraftan savaşımı başlatıyorum. Hemen şöyle dış tarafı barbarlarla temizleyip ordumu gönderiyorum dostlar. Orman binicileri de saldık. Hemen şuradan iki tane de balonumuzu atıp güdümlü testimizi yapalım. Gayet başarılı ilerliyoruz. Kraliyet şampiyonumu sol taraftan sanırım göndermeyeceğim. Sağ taraftan göndermeyi tercih edeceğim. Buradan bir tane hemen kelle avcısı gönderimi sağladım. Sağ taraftan da kraliyetimizi bırakıp şuradan bir süper barbar gönderdim. Klan kalesi askerleri için de orada zehiri değerlendirebiliriz. Sağ tarafa gelelim abi, kraliyet ilerliyor. Bu noktada önemli, kritik bir nokta. Üst tarafta da henüz koruyucu özelliği basmadım gördüğünüz üzere. Birazdan kullanacağım. Monolit tarafını bekletiyorum. Orada ölmeden şöyle hemen desteğimizi bastık. Sol tarafta koruyucu özelliğimiz güzel oldu. Üst taraftan süper barbarlarla destek verirken kraliyetin özelliğini bastım. Tilkinin devreye girmesi çok çok güzel oldu. Belediyeye doğru ilerleyişimiz devam ederken son bir kelle avcım var. Şimdilik kullanmadım. Kraliyetten güzel verim almaya devam ediyorum. Belediyenin ağzına kadar geldim.
Galiba bir 3 yıldızı aldık diye düşünüyorum artık. Şuradan da kelleyi bırakıp rakip Barbar Kral'a son bir hasar verelim istedim. Ama belediyenin patlamasına kendisi öldü. Canı sağ olsun. Şuradan hemen bir süper barbar daha bırakıyorum. Kraliçemizin özelliği kullanılmış durumda. Barbar Kral'ın özelliğini basmadım arkadaşlar. Barbar Kralı da buyurun basalım. Zaten 3 yıldız geldi. Artık bundan sonrasında patlayabileceğimiz bir süre var. Onun dışında da bir sıkıntı yok. Yani o da sol taraftaki depodan kaynaklı belki patlarsak diye düşünüyorum. Şuradan atalım dedim. Ulan duvara vursun birazcık hasar versin istedim. Sağ tarafa gitmeyi tercih etti ama süreden patlama yaşamayacağız. Çünkü bolca süremiz var arkadaşlar. O noktada çırak müdürle koruyucu da var. Yani eşek değillerse duvara değil de depoya vururlar diye düşünüyorum. Süper okçulu kombinasyona geçtiğim için şimdilik mutluyum. İnşallah süper okçuların patladığı bir gün yaşamayız. Çünkü onlar patlarsa savaş bayağı bir patlıyor arkadaşlar. Evet, duvarı kırdık. Şimdi depoya doğru ilerliyoruz ve depoyu da yıktıktan sonra rahat bir 3 yıldıza ulaşmış oluyoruz. Savaş günlüğümüze baktığımızda artı 240 olduk. Son köyden de bir 3 yıldız alırsam günü 280 ile tamamlayacağız arkadaşlar. Buyurun devam edelim. Evet, canımızın sıkkın olduğu ilk konuya gelmiş bulunduk. Lekesizler Lig klanımızda en önemli savaşımız son gündeydi ve savaşı kaybettik arkadaşlar. Savaşı kaybettiğimiz için de ligi ikinci sırada kapatıyoruz. Mecburuz. Yani oluşan sıkıntıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi rakiple aramızda 8 yıldız fark var. Baktığınız etapta şu an 40'a 40 olmuş olsaydı ligi atlıyorduk. Son savaşı kazanıyorduk yüzde avantajıyla. Çünkü şöyle göstereyim, yüzdemiz adamlardan üstün. Ama son dakika bir tek yıldızıyla maalesef savaşı kaybettik. Birazcık riskli girdi Emrullah kardeşimiz ve tek yıldızda kaldı. Ama sağlık olsun. Zamanında bizi çok fazla lig çıkartmıştı. Bu sefer de patladı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir yıldız daha gelmiş olsaydı 40'a 40 tamamlanacaktı ve savaşı kazanacaktık. Lig atlayacaktık. Olmayınca olmuyor. Buradaki bonus dağıtımını gerçekleştiremiyorum henüz. Çünkü savaşın bitmesine 3 saat 14 dakika var. Diyeceksiniz ki ulan beklesene 3 saat dağıt, yani görelim madalyalar dağıtılsın. Ama arkadaşlar dışarı çıkmam gerekiyor. O yüzden erken bir kayıt alıp hızlıca sizlere sunmak istedim. Bundan kaynaklı sadece sonucu gösterebiliyorum. Kusura bakmayınız, devam edelim. İstatistiklerin kafayı yedirteceği bir noktadayız arkadaşlar. Lekesizler 2 klanındayız. Lekesizler 2 klanımızda 1. 2. ve 3. olarak birincilik mücadelesi veriliyor. 3 klan arasında yani. Şimdi son savaşımızı kazandık. Bir tane de savaş hakkımız var. 3 saat 9 dakika kalmış durumda arkadaşlar. Ve son savaş garanti, artık buradan kaybetmeyiz yani. Hemen gelelim. Şu an birinci sıradayız arkadaşlar. Şimdi problemleri bir sıralayayım sizlere. Üçüncü sıradaki klan birazcık GG oldu. Neden diye sorarsanız bu arada savaşlarını kazanmışlar. Ama baktığınız etapta 6 tane savaşları kalmış. 6 köyün 6'sını da fulllemeleri lazım. 6 köyün 6'sını da fullerlerse kaç yıldız ekleniyor? 18 yıldız ekleniyor. Hemen gelin ekleyelim. 298'e 18 eklerseniz arkadaşlar 316 eder. Önümüze çıkarlar. Ama bizim de bir savaş hakkımız var. Ve bu savaş hakkından Uğur kardeşimiz 3 yıldız patlatırsa eşit yıldıza ulaşıyoruz. Ama yüzde önde olduğumuz için birinci oluyoruz. Onlar bir eleniyor arkadaşlar. Yani Quantum Web'in birazcık birincilik durumu imkansız. Ama ikinci sıradaki klan birazcık sıkıntılı. Şimdi ikinci sıradaki klana geldiğimizde 4 tane savaşları kalmış arkadaşlar. Rakip onlardan daha fazla savaş yapmış ama daha az yıldız almış. Şu an The Warrior KH klanı avantajlı. Yani bu adamlar yener. Ama yenerken şu şekilde yenerlerse bizim çıkma şansımız var. Birinci olma şansımız var. 4 savaşın 4'ünde de 2 yıldız atmaları lazım. O şekilde kazanmaları lazım. Şimdi bu adamlar zaten 4 savaşın hepsinde 2 yıldız alırsa savaşı kazanmama durumları da var. Yani anca bizi bu ihtimal kurtarıyor. 4 savaştan 2 yıldız alırlarsa 8 yıldız ediyor. 8 yıldızı eklediğinizde 308'e 316 ediyor. Bizden yine Uğur 3 yıldız attığını varsayarsak 316'ya geliyoruz ve yüzdeyle kazanıyoruz. Yani bizde şöyle durum var. Uğur'un kesinlikle 3 yıldız atması lazım. Uğur'un 3 yıldız atmadığı her aşamada muhtemelen aynı yıldıza ulaşmamız rakiplerle imkansız. Bu doğrultuda büyük ihtimalle birinci olamayız diye düşünüyorum. Çünkü hani Uğur 3 atsa bile şu KH Warrior klanı arkadaşlar 4 savaştan 2 yıldız almazlar ya. Yani en azından bir tanesinden üçlük atarlar diye düşünüyorum. İnternetlerinin falan kopması lazım. Sıfır almaları lazım. Falanlı filanlı, Interli Milanlı bir olaydan bahsediyoruz. O yüzden muhtemelen The Warrior KH klanı birinci olur. Biz ikinci oluruz. Quantum Web klanı da üçüncü olur diye bir görüm var. Ama ikinci de olabiliriz, üçüncü de olabiliriz. Tam belli değil. Birinciliğin çok çok zor bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Evet, Uğur 3 yıldız atarsa bu arada 42 yıldıza ulaşacağız. İşte burada da nokta birinci savaşa geliyor. Birinci savaşı kaybetmemiz her şeyi alt üst etmiş durumda arkadaşlar. Sağlık olsun. Herkes elinden geleni yaptı. Sonuçta biz bir ekibiz. Herkes birbirinin eksiğini tamamlamaya çalışıyor. Tamamlayamazsak da canımız sağ olsun deyip geçiyoruz. Sonuçta bir oyun. Tabii ki hırslıyız. Elimizden geleni yapıyoruz. Ama olmazsa da olmaz. Biz devam edelim. Şampiyon 3 liginden Şampiyon 2 ligine çıkmayı garantilediğimiz unutulmaz klanımızdayız. Arkadaşlar 6. gündeyiz. Daha 7. günümüz var. Şöyle bir gösterelim. Bizim son gün savaşımız 12. seviye klanla. Yani şu 7. sıradaki klanla. Adamların attığı en fazla yıldız zaten 32. Bu savaşı garanti kazandık diyebiliriz. 7. günden bahsediyorum. Şu an 6. güne baktığımızda rakibimiz bizden biraz daha avantajlı pozisyonda. Ama bu savaşı kaybetsek bile birinciliği asla vermeyiz. Çünkü en yakın rakibimizle aramızda 25 puan fark var arkadaşlar. Yani biz bu savaşı kaybettiğimizi düşünürsek ikinci sıradaki klan kazanırsa 10 yıldız avantaj sağlıyorlar. Ama hala aramızda 15 yıldızlık bir fark oluyor. Onların savaşını açtığımızda onlar da 10 savaş yapmış yani.
Üçüncü sıradaki klana baktığımızda şu an oynadığımız klan, bunlar da 10 savaş yapmış. Aramızda abi 40 yıldız fark var. Bu kapanmaz yani. Son günde de çok kolay bir rakiple oynadığımız için her türlü fazla yıldız atarız. Birinciliğimiz burada garanti diyebiliriz. Şampiyon 2 ligi hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Daha burada lig bitmediği için de devam ediyoruz. Gümüş 3 ligindeki No 1 Krev klanındayız. Burada zaten lig atlamayı çoktan garantilemiştik. Gümüş 2 ligi hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Lig sonucunu da şöyle gösterelim arkadaşlar. 673 yıldızdayız. Bu savaşı da kazandığımız takdirde artı 10 yıldız gelecektir. Ekstra savaş yapmayan kişiler de var. Buradan da 9 yıldız geldiğini varsayarsak toplamda 19 yıldız gelmiş olacak. 673'e 19 eklerseniz 692 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. 692 olduğunda da zaten 7 gün boyunca tüm savaşları kazanıp 3 yıldız attığınızı hesaplarsanız toplamda 700 yıldız ediyor. Biz de burada 692 yıldıza ulaştığımız vakit toplamda 8 yıldızlık kaybımız olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten güzel bir sayı. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız.